Pilotlar her zamanki rutin kalkışlarından birini gerçekleştirmek isterken tahmin edemedikleri bir durumla karşı karşıya kaldılar. Yaşayacakları durumun eğitimini alsalar da panik ve stres haliyle olması gerektiğinden farklı reaksiyon gösterdiler. Kanalın geçmiş videolarında kuş çarpması sonucu nehre inen Sally olayına benzetilen Ural Airlines yüz yetmiş üç sefer sayılı uçuşun hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Yakın bir tarihe iki bin on dokuz bir perşembe gününe Rusya'ya gidiyoruz. Ekrandaki Airbus A üç yüz yirmi bir Rusya havacılığı için önemli bir meydan olan Zhukovsky Uluslararası Havalimanı'ndan kalkış yapıp Kırım Yarımadası'ndaki Akmescit Simferopol Uluslararası Havalimanı'na yolcu taşımacılığı yapmak için hazırlanıyordu. Olaya geçmeden önce biraz ilerleyen dakikalarda pilotların başına oldukça büyük sorun olacak meydan civarındaki kuşlardan bahsedelim. Dünya genelinde havaalanları genellikle şehrin dışına, yerleşim yerlerine uzak bölgelere kurulur. Zhukovsky Havaalanı da Moskova'nın güneydoğusuna kırk kilometre uzaklıkta inşa edilmiş bir havaalanıydı. Meydanın şehirden uzak olmasının gürültü ve çevre kirliliğinden kaçınmak için avantajı olduğu gibi bazı dezavantajları da bulunmaktadır. Bunların en başını da havaalanlarının etrafındaki ekili alanlara beslenmeye gelen kuş sürüleri oluşturuyordu. O gün de meydan etrafında ülkemizde de oldukça yaygın bir tür olan martı sürüleri bulunuyordu. Martılar uzaktan göründüklerinin aksine iki kiloya yakın, kanat açıklıkları bir buçuk metreyi bulabilen büyük kuş türleridir. Sürü halinde olmaları durumunda uçaklar için tehlike oluşturabilecek kuşlardır. Yazın ısınan asfalt pist, havaalanı yakınlarına dökülmüş olan şehirdeki çöpler ve bölgedeki ekili alanlar kuşları çektiğinden havaalanı ve çevresi mevsimin o döneminde kuşların uğrak noktaları arasında yer alıyordu. Havaalanı yetkilileri her ne kadar bölge etrafına atık atılmaması için uyarıda bulunsa da bu uyarılar hiçbir zaman devlet tarafından dikkate alınmadı. Meydan otoritesi önlem alarak Türkiye'deki havaalanlarındaki gibi havaalanı çevresine kuşları uzaklaştıracak sinyal yayıcı cihazlar koydu. Başlangıçta kuşları rahatsız eden sinyaller kuşları uzaklaştırsa da akıllı olan kuş türü martılar için yöntem geçerliliğini zamanla yitirdi. Martılar sinyallerin kendilerine zarar vermediğini kısa süre içerisinde anladı ve meydan etrafındaki faaliyetlerine devam etti. Yaşanan durum sadece o meydana özgü bir sorun değildi. Kuşlar pilotların sürekli tedbirli olması ve her an karşılaşabileceklermiş gibi düşünmeleri gereken tehditlerdir. Kalkış öncesi yapılan kalkış briefinginde de tehdit olarak genellikle hatırlatılır ve durum karşısında psikolojik olarak hazırlıklı olunur. Havaalanı etrafında büyük kuş sürüsü olması durumunda zaten uyarı olarak A T I S'ten tehlikeli durum yayınlanır veya kontrolör tarafından gerekli uyarılar yapılır. Özellikle göç mevsiminde bu tehdide daha fazla rastlanmaktadır. Uçuşa geçecek olursak saat sıfır dört otuz civarında gün aydınlanmasına kısa bir süre kala Ural Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz yirmi bir Zhukovsky Havaalanı'nın bir iki numaralı pistine iniş gerçekleştirdi. Pilotlar inişi gerçekleştirmiş ve herhangi bir sorun yaşanmamıştı. Her gün yaptıkları sıradan uçuşlardan birini gerçekleştirip Uçağı park pozisyonuna alarak yolcuları indirdiler. Uçağı yeni ekibe devretmek üzere kapıları kapattılar. Uçağı devralacak ekip havaalanına giriş yaptı ve Rusya havacılığında sık sık rastlanılan kısa bir sağlık testine girdi. Yaklaşık yarım saat sonra sağlık testinden çıkıp gerçekleştirecekleri bir saatlik uçuş için hazırlıklara başladılar. Jukovski'den Kırım Yarımadası'na gitmek üzere hazırlıklara başladılar. Hava durumuna göre meydan etrafında bulutluluk ve hafif rüzgar hakimdi. Önceki gece sağanak yağışa neden olan yüklü bulutlar olsa da uçuşu gerçekleştirecekleri gün bulutlar doğuya doğru gitmişti. Rotalarındaki hava durumunu ve notamları incelediler. Meydan civarında pilotlar için sorun teşkil eden herhangi bir olumsuz durum bulunmuyordu. on altı ton yakıt alımı yaptılar. beş kabin ekibi ve iki pilot uçuş öncesi briefinglerini yaptılar. Uçuşun kaptan pilotu kırk bir yaşındaki dört bin iki yüz yetmiş beş saat uçuş tecrübesine sahip Demir Yusukov'du. altı yıldır Ural Airlines'ta çalışan Kaptan Yusukov uçuş okulundan sonraki dört bin yüz elli uçuş saatini Airbus A üç yüz yirmi ailesinde gerçekleştirmişti. Kaptan simülatör eğitimlerinde girdiği kontrol uçuşların birçoğunu başarıyla tamamlamış, temiz sicile sahip bir pilottu. Uçuş okulunda yüz elli saat uçtuktan sonra direkt olarak şirkette yardımcı pilot olarak uçmaya başlamıştı. Yardımcı pilot koltuğunda ise yirmi üç yaşında sadece bir senedir şirkette çalışan yedi yüz seksen saat uçuş tecrübesine sahip Georgi Murzin oturuyordu. Murzin yedi yüz seksen saatin altı yüz yirmi dört saatini Airbus A üç yüz yirmi ailesinde uçmuştu. Genç ve biraz da tecrübesiz bir pilottu. Fakat onun da eğitim sicili temizdi. Uçuşu on beş yaşında dünyaca ünlü motor modeli olan iki adet C F M elli altı motorla donatılmış bir Airbus A üç yüz yirmi bir ile gerçekleştireceklerdi. C F M elli altı Türkiye'deki uçaklarda da kullanılan dünya çapında yaygın bir motor modelidir. Uçuşun bu bacağını sol koltuktaki kaptan pilot gerçekleştirecek, yardımcı pilot ise gözetmen pilot olacaktı. Yardımcı pilot uçağın harici dış kontrollerini yaparken kaptan içerideki hazırlıkları yapmaya başladı. Kaptan uçağın teknik bakım kayıtlarına baktığında herhangi bir sorunla karşılaşmadı. Uçağa biniş yapmadan önce bir önceki kaptanla da uçağın durumu hakkında konuşmuştu. Önceki kaptan uçağın gayet iyi durumda olduğunu söylemişti. Kaptan Demir Yusukov uçağı kalkış için hazırlamaya başladı. Kabin görevlileri de iki yüz yirmi altı yolcuyu karşılamaya başlamıştı. iki pilot, beş kabin görevlisi ve iki yüz yirmi altı yolcu toplamda iki yüz otuz üç kişi uçuşu gerçekleştirecekti. Uçak tıklım tıklım dolu ve yolcu kapasitesi neredeyse limitteydi. Havaalanının aktif pisti bir iki numaralı pistti. Kısa süre öncesinde pist kuşlardan arındırılmış, sadece üzerinde bir önceki geceden kalan yer yer su birikintisi bulunuyordu. Yine de pist civarındaki arazilerde kuş sürülerine sıklıkla rastlanıyordu. Yardımcı pilot kontrollerini bitirip uçağa geldiğinde kaptan pilot pre-flight hazırlıklarını yapmıştı. Yardımcı pilot koltuğuna oturduktan sonra kaptan kalkış öncesi yapılan departure briefing dediğimiz kalkış briefingini yapmaya başladı. Bu briefingin içerisinde uçuşun en kritik aşamalarından biri olan kalkış esnasındaki herhangi bir acil durumda yapılması gerekenler kısaca konuşularak hatırlatma yapılır. Pilotlar kısaca kalkış sonrası motor kaybında yapılması gerekenlerin üzerinden geçtiler.
Kalkış yapacakları pisti ve tahmini taksi yolları hakkında bilgi paylaşımı yaptılar. Fakat briefingin son maddesi ve belki de onlar için en önemli kısım olan threat yani tehdit kısmındaki kuş çarpması ihtimalini değerlendirmediler. Çünkü havaalanının yayınladığı raporlarda sürekli olarak meydan civarında kuş aktivitesi olduğu yayınlanıyordu. Pilotlar bu raporu her gün duydukları için duymaya alışıp dikkatlerini çekmemişti. Bu yüzden bu durumu o an için tehdit olarak görmemişlerdi. Bu aşamada pilotların kuş çarpmasına karşı biraz hazırlıksız olduklarını söyleyebiliriz. En azından briefingde bu durumdan bahsetselerdi mental olarak kuş çarpmasına daha fazla hazır olabilirlerdi. Normal şartlarda prosedür çok basittir. Pist üzerinde veya etrafında tehlike oluşturabilecek kuş sürüsü varsa hava trafik kontrolörüne pilotlar tarafından bilgi iletilir. Havaalanı personeli tarafından kuşlar uzaklaştırılınca kalkışa geçilir. Kalkış esnasında kuşla karşılaşılması durumunda belirli bir hıza kadar kalkış kolaylıkla iptal edilebilir. Bu Boeing uçaklarında seksen knotken Airbus uçaklarında yüz knot'tır. yüz knot'tan önce kalkış iptal edilirse pistte duracak yeterli mesafe kolayca bulunmaktadır ve durma mesafeleri büyük bir tehdit oluşturmamaktadır. Fakat yüz knot'tan sonra uçağın pistte duramama ihtimaline karşı sadece belirli durumlarda kalkış iptal edilebilir. Bunların arasında motor arızası, yangın veya yangın uyarısı, wind shear, rüzgar kesiği ve uçağın güvenli olmadığı durumlar bulunmaktadır. Dördüncü madde olan güvenli olmayan durumların arasında da bu meydanın etrafında olduğu gibi kuş sürüsü ihtimali de yer almaktadır. Bu durum ufak kuşlardan ziyade büyük olan kuş türleri için geçerli. Pilotlar yüz knot'ı geçseler de kaptanın kararıyla kalkışı iptal edip pistte durmaya çalışabilirlerdi. Günümüzdeki uçak motorları küçük kuşların çarpması durumunda çalışmaya devam edecek şekilde tasarlanmaktadır. Ki neredeyse her gün dünyanın farklı yerlerinde uçak motorlarına giren ufak kuş haberleri duyuluyor. Küçük kuş türlerinin büyük zararı olmazken büyük tek bir kuşun bile girmesiyle motor etkisiz hale gelebilmektedir. Bu yüzden özellikle kritik olan iniş esnasında kuş çarpması ihtimalinde pilotların land minded yani iniş odaklı olmaları gerekir. Çünkü pas geçmeleri ihtimalinde motorlara güç vermeleri gerekecek. Motora güç vermeleri de zaten hasar almış olan motorun çalışarak daha fazla hasar alması anlamına gelmektedir. Pilotlar belki de kuş çarptıktan sonra bile düşük takatte çalışabilen motoru gaz kollarını açarak kaybedebilir ve hiç kullanılamaz hale getirebilirdi. Bu ihtimaller yüzünden olayın başında anlattığım pilotların es geçtiği briefingte kuş çarpmasını göz önünde bulundurmaları, hızlı reaksiyon ve karar vermeleri oldukça önemliydi. Olaya geri dönecek olursak, pilotlar kalkış için performans hesabını yaptılar. Kalkış hızlarını yüz altmış altı knot olarak tek motora kalma ihtimallerine karşı tırmanış hızlarını yüz altmış sekiz knot olarak hesapladılar. Kalkış öncesi kontrol listesini tamamladılar. Kontrolör bir iki numaralı piste giriş ve kalkış izni verdi. Piste giriş yaparken kaptan yardımcısına piste hiç kuş yok değil mi dedi. Yardımcı pilot ise evet fazla kuş yok diye yanıt verdi. Kaptan fakat bir kuş sürüsü orada uçuyor diye yanıt verdi. Yardımcı pilot yanıt olarak evet uçan bir kuş sürüsü var dedi. Kaptanın kalkış öncesi kuş sürüsünden haberdar olduğu ve dikkat kesildiği aşikardı.
Fakat bu sorunu hava trafik kontrolörüne iletmedi. Kalkış yapmaya karar vermişti. Pistte backtrack yaparak pisti ortaladılar. Kalkış öncesi kaptan pistin üzerinde hiç kuş yok değil mi diye tekrardan sordu. Yardımcı pilot hayır yok dedi. Zhukovsky Havaalanı diğer havaalanı pistlerine nazaran oldukça geniş, yetmiş metre genişliğindeydi. Standart uluslararası bir havaalanı pist genişliğinin kırk beş metre olduğunu düşününce yetmiş metre oldukça genişti. Ve pistin uzunluğu ise dört bin altı yüz metreydi. Bu da neredeyse iki standart pist uzunluğuna tekabül ediyordu. Bu durum yüz knot'tan sonra herhangi bir kuş çarpma ihtimaline karşı kalkışı iptal etme durumlarında yeterli durma mesafelerinin olacağı anlamına geliyordu. Kabine kalkış için yerlerinde olmaları gerektiğini ikaz ederek saat sıfır altı on ikide kalkış için gaz kollarını açtılar. Uçak pistte hız kazanmaya başladı. Uçak hız kazanmaya başladıktan birkaç saniye sonra kaptan ufak bir kuş grubu gördü ve hadi bir an önce uçun diyerek söylenirmişçesine küfretti. Süratleri henüz altmış knot'a gelmişti. Hızları kalkış iptal etmek için uygundu. Fakat pilotlar çok ciddi bir tehdit olmadığını düşünerek kalkış koşusuna devam etti ve kalkış iptal etmedi. yüz knot'ı geçerek yüz kırk knot hıza ulaştılar. Yardımcı pilot kuş sürüsünü bir anda görünce Rusça küfür etmeye başladı. Kuşlar tam olarak uçağın üzerine doğru havalanmıştı ve uçağın istikametindeydi. Hala kalkış iptal edemeyecekleri hız olan V bir hızını geçmemişlerdi. Yani kalkışı hala iptal edebilirlerdi. Fakat koşuya devam ederek iptal etmediler. Uçak yüz altmış altı knot'a gelince yardımcı pilot rotate diye seslendi ve kaptan uçağın burnunu çekmeye başladı. Kaptan kumandayı olması gerekenden de yavaş çekmişti. Uçak pistten teker kestiğinde yüz seksen bir knot hızdaydı. Kalkıştan hemen sonra havalanan kuş sesleriyle beraber kuşların uçağa çarpma sesleri duyulmaya başladı. O anda uçağa yaklaşık yirmi tane martı çarptı. Martılardan üç tanesi sol motora girerken bir tanesi sağ motora girdi. Uçak göstergelerine bakıldığında her iki motorun da vibration, titreşim seviyesi limitlere ulaştı. Sağ motorda çok düşük bir güç kaybı yaşandı. Sağ motordaki güç kaybı çok düşüktü. Sağ motora giren kuş pallere çarptıktan sonra parçalara ayrılmış ve motora çok büyük bir hasar vermemişti. Fakat sol motor için aynı durum söz konusu değildi. Sol motora giren üç kuş motoru ciddi hasar vermiş ve motor artık takat üretemeyecek hale gelmişti. Kalkış sonrası sağlam bir motorları kalmıştı. Pilotların kalkış hızı sonrası motor arızası simülatör eğitimlerinde de sıklıkla aldıkları bir eğitimdi. Fakat bu sefer alışık oldukları eğitimin aksine sağlam kalan tek motorlarına da kuş girdiği için sağlam motordan tam anlamıyla verim alamıyorlardı. Yalnızca sağ motor güç ürettiği için uçak sol tarafa doğru yaw hareketi yapmaya başladı. Bunun temel nedeni ise oluşan asimetrik güçtü. Yaşanan acil durum karşısında uçağın yatışını önlemek için pilotun sağlam olan motor tarafına rudder uygulaması gerekir. Böylelikle Türkçe'ye dümen olarak çevrilen uçağın dikey stabilizesinden hatırlayacağınız şu büyük parçanın hareket etmesiyle uçak istikametini koruyarak uçabilecekti. Yani asimetrik güçten dolayı yatış yapmayacaktı. Yardımcı pilot gözetmen pilot olarak kaptana climb yani tırman diye seslendi. İrtifa göstergesi artık artış gösterdiği için iniş takımlarını toplamaları gerekiyordu. Yardımcı pilot pozitif climb deyip kaptandan iniş takımlarını toplama talimatını alması gerekirken yardımcı pilot yanlış telaffuz ederek sadece climb dedi. İniş takımlarını bir an önce toplayıp uçakta oluşan sürtünme kuvvetinin önüne geçmeleri gerekiyordu.
Fakat kaptan pilot elektronik ekranda E C A M'de çıkan uyarılara odaklanmıştı. Havacılığın temel ilkesi olan Aviate, Navigate, Communicate sırasının dışına çıkılmıştı. Kaptanın uçucu pilot olarak ilk görevi uçağın uçmasını sağlamaktı. Yardımcı pilot da hatalı call-out'u yaparak standart frazeolojinin dışına çıkmıştı. Climb yerine positive climb deseydi kaptanı dürtüsel olarak da iniş takımlarını toplamaya yönlendirecekti. Yardımcı pilotun gözetmen olarak görevi uçucu pilota yardım ederek iş yükünü azaltmaktı. Fakat o anda her iki pilot da iniş takımlarını toplamayı unuttu ve tırmanmaya devam ettiler. Uçak yüzeyinde oldukça yüksek bir drag yani sürtünme kuvveti vardı. Tek motoru kalan uçak tırmanmakta zorlanıyordu. Pilotlara rehberlik eden bir gösterge olan Flight Director uçağın burnunu daha fazla kaldırmaları gerektiğini söylüyordu. Fakat kaptan uçağın burnunu kaldırınca uçağın hızı aniden düşüyordu. Sebebi ise çok basit. Motor kaybı arızasında dört yüz fite kadar yapılması gereken tek maddeyi uygulamamışlardı. İniş takımlarını toplamamışlardı. Kaptan rudder'a basarak uçağı istikamette tutmaya çalışıyordu. Uçak sola doğru yavaş yavaş kayıyordu. Uçağı otopilotu alarak otopilot bir diye seslendi. Ardından uçağa trim yapmaya çalıştı. Burada da sıra olarak yanlış sırayı takip etmişti. Önce uçağı stabil uçurup trim ayarını yaptıktan sonra otopilot alması gerekirken kaptan acele edip otopilota girdikten sonra trim ayarı yapmaya çalıştı. Henüz üç yüz fite kadar tırmanabilmişlerdi. dört yüz fiti geçmemişken kaptan E C A M Actions diyerek sistemin pilotlara sunduğu maddeleri uygulamasını söyledi. Bu hamleleri iniş takımlarını toplayıp emniyet irtifası olan dört yüz fiti geçtikten sonra yapmaları gerekiyordu. Yardımcı pilot hızla maddeleri uygulamaya devam etti. Airbus uçakları otomasyonu yüksek uçaklardır. Kaptan uçağı otopilota aldıktan sonra uçak hız toplamak için tırmanış açısını azalttı ve hız kazanmaya çalıştı. Fakat iniş takımları açıkken oldukça zorlanıyordu. Kaptan uçağın burun açısını düşürdüğü için tırmanış oranları oldukça azalmıştı ve neredeyse düz uçuyorlardı. Yardımcı pilot talimatları takip ederek kaptana bir numaralı gaz kolunu kapatıyorum, onaylıyor musun diye sordu. Kaptan onaylıyorum deyince yavaş yavaş gaz kolunu geriye çekti. Kaptan uçağı stabil tutacak trim ayarını yapmadan otopilota aldığı için saniyeler içerisinde uçak otopilottan çıktı. Çünkü rudder'a az basmış ve otopilotta olan uçağı istikamette tutamamıştı. Yardımcı pilot uçağın otopilottan çıktığını duyunca bilgisayarın verdiği talimatlara devam etmeyi bıraktı. Uçak sürtünmeden dolayı artık hafif hafif alçalmaya başlamıştı. Kaptan tekrardan rudder'a basarak uçağı istikamette tutmaya çalışıyordu. Rudder'a basınca uçak sağa doğru yaw hareketi yapıyordu ve yüzey alanı artıyordu. Bunu basitçe şöyle düşünebilirsiniz. Karşıdan bakıldığında uçağa drag yani sürtünme oluşturacak yüzey alanı azken şu an baktığınızda yüzey alanının arttığını kolaylıkla fark edebilirsiniz. İniş takımlarının da oluşturduğu ekstra sürtünme ile birlikte uçak iyice yavaşlamaya başlamıştı. Hızları biraz daha düşerse stall'a girip düşme ihtimalleri vardı. İrtifaları da yüksek değildi. Uçağın alçaldığını fark eden G P W S sistemi Don't sink, don't sink, alçalış yapma diye pilotlara uyarı vermeye başladı.
Don't sink, don't sink, don't sink, don't sink.
Bir yandan otopilot uyarısı, bir yandan G P S'in alçalma uyarısı, E C A M yani sistemin pilotlara verdiği talimatlar üçü bir araya gelince kokpitte kargaşa yaratmıştı. Tüm sesler birbirine karışmıştı. Ekip prosedürü baştan sona doğru şekilde takip etseydi bu kadar zorlanmayacaktı. dört yüz fite kadar iniş takımlarını toplasalardı uçak hız kazanıp tırmanabilecekti. Alçak irtifada sürünmeyeceklerdi. G P W S'ten de alçalma uyarısı almayacaklardı. Kaptan trim ayarı yapıp uçağı otopilota koysaydı otopilot uyarısı da almayacaklardı. Ve rahat rahat E C A M'in verdiği talimatları güvenli bir irtifada ve hızda uygulayabileceklerdi. Fakat talimatları sırasıyla yapmadıkları için tüm uyarılar karışmıştı. Bunun dışında kaptan otopilot tuşuna bassa otopilot uyarısı geçecek, stick'i az geri çekerek alçalışı durdursa don't sink uyarısından da kurtulacaktı. Fakat durumsal farkındalıklarını kaybetmişlerdi. Seslerden kurtulmaya çalışmıyorlardı. Kaptan frekansa girerek acil durum raporu olan Penpen raporunu verdi. Fakat kimin seslendiğini, acil durum sebebini bildirmedi. Muhtemelen çağrıyı duyamayan kontrolör geri dönüp cevap vermedi. Sağlam tek motorları olan iki numaralı motorun da sıcaklığı yükseldi. Onun da uzun süre çalışamayacağı aşikardı. Kaptan hızın oldukça düştüğünü ve stola girmeye yakın olduklarını görünce telaşa kapıldı. Her iki motorun da güç kollarını sonuna kadar açtı. Sol motor zaten hasar almıştı. Kaptanın bu aksiyonuyla hasarlı olan motor daha ciddi boyutta hasar aldı. iki numaralı motorun sıcaklığı gaz kollarının açılmasıyla daha da artmaya başladı. Kaptanın aksiyonuyla uçağın stabilitesi de bozulmaya başlamıştı. Uçak sağa sola doğru yalpalamaya başladı. Zaten güç üretemeyen bir numaralı motorun gaz kollarını tekrardan geriye çekti. Yardımcısına otopilot yok, hızı takip et, hızı takip et diye seslendi. Fakat yardımcı pilot olayın şokuyla kaptana tamamen yardım edemez hale gelmişti. O esnada yardımcı pilotun kaptana hiçbir katkısı ve girdisi yoktu. Kaptana cevap vermedi. Ekrandaki talimatları da yarıda bırakmıştı. Uçak her geçen saniye alçalışa devam ediyor ve yere yaklaşıyordu. Kaptan tekrardan kuleye çağrı yaptı. Penpen rapor vererek tek motorlarını kaybettiğini söyledi. Kontrolör bu sefer çağrıya yanıt verdi. Kaptan yardımcısına lütfen kontrolöre meydana geri dönüş istediğimizi söyle dedi. Yardımcı pilot frekansa giderek motor arızası yaşadıklarını ve geri dönüş istediklerini söyledi. Kontrolör bağlanarak geri dönüş onaylandı. Kalktığınız meydanın tersi üç sıfır pistine inişe serbestsiniz dedi. Fakat geri dönüş için ne irtifaları uygundu ne de hızları. Hızları tek motorla güvenli şekilde tırmanış yapabilecek hız olan V iki süratinin altında yüz elli knotlardaydı. Neredeyse stola girmek üzereydiler. İrtifaları ise sadece iki yüz kırk fit yetmiş beş metreydi. Yardımcı pilot irtifaya dikkat çekmek için irtifa irtifa diye seslendi. Şu aşamada dahi iniş takımlarını toplasalar hız ve irtifa toplayıp belki de piste yetişebilirlerdi. Kaptan hızları düşük olmasına rağmen kumandayı biraz daha geriye çekti. Yaptığı hareket sonucu stola girebilirlerdi. Fakat otomasyonu yüksek olan uçak hızı korumak için uçağın açısını belli bir seviyede tuttu ve daha fazla hız kaybetmelerine müsaade etmedi. Kaptanın özellikle düşük irtifada yaptığı bu hareket tehlike içeriyordu. Uçak müsaade etmeyip açıyı koruyarak alçalışa devam etti. Altlarında bulunan tarlalar doğrultusunda alçalıyorlardı. Kaptan hala alçalışı durdurmaya çalışıyordu. G P W S bu sefer Terrain Ahead Pull Up diye araziye yaklaştıkları uyarısını verdi. Kaptan bu aşamada iniş takımlarına bakınca en başından beri aşağıda olduklarını fark etti. Ve refleks olarak hemen elini iniş takımlarına atarak iniş takımlarını toplamaya çalıştı. Neyse ki önlerinde ağaçlık, çarpacakları bir alan bulunmuyordu. İniş takımlarının toplaması da isabetli olmuştu. Çünkü inecekleri yer ıslaktı. İniş takımlarının açık olması ihtimalinde çamura saplanıp onlar için kötü bir senaryo oluşturma ihtimali vardı. Uçak yüz fite kadar alçalmıştı. Pilotlar arasındaki iletişim sıfırdı. Hiçbir şey konuşulmuyor, sadece uçağın alçalışını izliyorlardı. Kabine ve kontrolöre herhangi bir çağrı yapmamışlardı. Uçak doksan fite alçaldığında kaptan kumandayı tam geriye çekti ve uçağın hücum açısını koruyan sistem devreye girerek uçağın burnunu on beş buçuk derecede tutmaya başladı. Havada daha fazla tutunamayan uçak yüz otuz altı knot süratle sağ motoru hala neredeyse maksimum güçte çalışırken mısır tarlasına indi. Öncelikle uçağın kuyruğu yerle buluştu. Ardından burnu yavaş yavaş düştü. Uçak tek parça halinde mısır tarlasında kaymaya başladı. Tarla boyunca süzülmeye devam ettiler. Sağ motorda çarpmanın etkisiyle durdu. Bir süre kaydıktan sonra tarlanın sulak bölümüne gelince sürtünmenin etkisiyle iyice yavaşlayarak durmaya başladılar. Neyse ki olay sonucu can kaybı yaşanmadı. iki yüz otuz üç kişinin tamamı hayatta kalmayı başardı. Çarpmanın etkisiyle sağlam olan motor mısır ve diğer parçaların içerisine kaçmasıyla hasar aldı. Uçağın yerle teması sonrası anında elektrikler kesildi. Kara kutuların her ikisi de çarpmanın etkisiyle kayıt almayı durdurdu. Kaptan olay sonrasındaki açıklamalarında tarlaya inmeden önce bilerek iniş takımlarını topladığını, uçağın çamura saplanmaması için olduğunu söyledi. Fakat araştırmacılar her iki pilotun da kasıtlı hareket etmediğini düşündü. Çünkü pilotlar zorunlu iniş yapmaya odaklanmamışlardı. Hala uçağı uçurmaya çalışıyorlardı. Bu sonucu zorunlu iniş için uygun olmayan flap açılarından, hala çalışan sağ motordan, yolculara acil iniş için seslenmemelerinden ve diğer hazırlıksızlardan çıkarmışlardı. Pilotlar acil iniş için briefing yapmamışlar, kendi aralarında dahi konuşmamışlardı. Bu yüzden araştırmacılar kaptanın son anda iniş takımlarını toplamasını yaptıkları hataya karşılık düzeltme refleksi olarak nitelendirdi. Pilotlar ilk kalktıkları esnada yüz yirmi derecelik istikametteyken doksan dört dereceye kadar sola doğru sapma yaptılar. Ardından yüz otuz altı knot hızla yere iniş yaptılar. Uçak da kaptanın yanlış komutu üzerine daha fazla burun kaldırmayarak burun açısını limitlemiş ve stola girmelerini engellemişti. Tamamen durduktan sonra pilotlar her iki motoru emniyetli pozisyona aldı. Dakikalar içerisinde yolcu tahliyesine başlandı. Kabin görevlileri başarılı şekilde tahliyeyi gerçekleştiriyordu. Pilotlar kontrolörle bağlantı kurarak acil iniş yaptıklarını ve konumlarını söylediler. Kontrolör acil durum araçlarını hemen olay yerine gönderdi. Yolcuların ve ekibin tamamı tahliye edildi. Acil durum araçları olay yerine geldiğinde A üç yüz yirmi bir yolcu jetinin tek parça halinde mısır tarlası boyunca uzandığını ve uçaktaki herkesin tahliye edildiğini fark etti. Uçak sağlam şekilde duruyordu. otuz iki yolcu olay sonucu hafif yaralanmıştı. Yolculardan bazıları yaşadıkları olay normalmiş gibi havaalanına geri dönerek bir sonraki seferle destinasyonlarına gitmeyi talep etmişti.
Olaydan sonra resmi rapor henüz yayınlanmadan önce her iki pilot da kahraman ilan edilmişti. Yaptıkları acil iniş ikinci Sali olayı olarak manşetlere yansımıştı. O olayı da merak ediyorsanız nehre iniş yapan pilot Sali'nin hikayesine kanalın geçmiş videolarından ulaşabilirsiniz. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin pilotların ödüllendirileceğini söylemişti. Fakat araştırmacıların çıkardıkları sonuç ve kara kutular açığa çıktıktan sonra işin seyri biraz değişti. Öncelikle pilotların prosedüre aykırı davranıp iniş takımlarını toplamadıklarını ve uçağın bu sebeple tırmanmadığını tespit ettiler. İniş takımlarını toplasalar da kalktıkları meydana geri dönüp iniş yapabilecek irtifa, hız ve zamana sahip olabileceklerini tespit ettiler. Ayrıca pilotların yaptığı hataların uçak tarafından defalarca önlendiğini gördüler. İniş takımlarıyla başlayan hatalar silsilesinde otopilotun girmemesi, İ K E M'deki talimatlar, G P W S uyarısı gibi ard arda gelen uyarılar sonucu pilotlar durumsal farkındalıklarını iyice kaybettiler. Yaşanan olay kayıtlara büyük bir C R M örneği olarak geçti. Günümüzdeki kazaların da yaşanmasında önemli bir faktör olan C R M, ekip içindeki görev dağılımını ele alır. Uçucu pilotun görevleri farklı, gözetmen pilotun görevleri farklıdır. Bu yüzden hava yollarında özellikle son dönemlerde simülatörlerde bu eğitime yer verilmektedir. Ülkemizde de bu eğitime M C C adı verilmektedir. Tam olarak bu olaydaki gibi kaptan uçağı uçururken yardımcı pilot doğru call-out'ları yaparak kaptanı yönlendirebilseydi belki de hatasız şekilde acil durumun üstesinden gelebileceklerdi. Fakat kokpit içerisinde C R M'den uzak bir ortam vardı. Pilotlar aldıkları motor arızası eğitimini uygulayamasa da yine de olay sonucu can kaybı yaşanmadı ve bir şekilde sağ salim iniş yapmayı başardılar. Günümüzde ilgili uçak hala mısır tarlasında bulunmaktadır. Şirket uçağı geri alamadığı için parçalara ayırarak sağlam parçaları filodaki diğer uçaklar için kullanmayı planlamaktadır. Olaydan sadece dört sene sonra şirketin başka bir Airbus uçağı yine tarlaya acil iniş yaptı. Buna benzeyen o olayda da can kaybı yaşanmadı. Olay sonrası akıllarda şu görüntüler kaldı.
Произошла авария с